Covid on dokuz virüsü vakalarının ülkemizde de görülmesinin ardından tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren çeşitli tedbirler alınmaya başlandı. Bu tedbirlerin de bir sonucu olarak bugüne kadar görülmemiş bir şekilde internet trafiğimiz arttı ve herkes evde ekranların başına toplandı. Yaşanan bu durum tabii ki kötü niyetli kişilerin ve dolandırıcıların da iştahını kabarttı. Evde kalmayı fırsat bilen dolandırıcıların ve siber saldırganların kurbanı olmamak için neler yapmalıyız? Sosyal mühendislik saldırıları nelerdir? Siber saldırganlar ve dolandırıcılar sosyal mühendisliği nasıl kullanır? Günlük hayatta yoğun bir şekilde e-posta kullanıyoruz. Peki bizi ne tür tehlikeler bekliyor? Farkında mıyız? Sosyal medyada dolandırıcılar nasıl hareket ediyor? Sosyal medya hesaplarımızı kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Dolandırıcılar size cep telefonu ile nasıl ulaşıyor? Cep telefonu üzerinden gelecek tehlikeleri bertaraf etmek için neler yapmalıyız? Hepsi bu videoda.
Merhaba değerli dostlar. Covid on dokuz koronavirüsü vakalarının ülkemizde de görülmesinin ardından salgını önlemek için çeşitli tedbirler alınmaya başlandı. Tüm eğitim ve öğretim kurumları tatil edildi, toplu etkinlikler ve organizasyonlar iptal oldu. Umuma açık yerler kapatıldı, altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımızın sokağa çıkmalarına kısıtlamalar getirildi. Tüm bu yaşananlar adeta hayatı felç etti ve herkesi evinde kalmaya mecbur etti. Şu bir gerçek ki günün yirmi dört saati evde kalmak hayatın doğal akışı içerisinde çok sık karşılaştığımız bir durum değildi. E tabii ki çağımızda teknoloji ve internet çağı olunca ne yaptık? Hemen evimizdeki tüm ekranların başına toplandık. Bu kadar yoğun internet kullanılınca kaçınılmaz son olarak internet altyapımızda yavaşlamalar ve çeşitli bağlantı sorunları oluştu. Bunun en büyük nedeni ise derslerini internet üzerinden takip eden öğrenciler ile internetten film ve dizi izleyenlerin sayısının her zamankinden kat be kat fazla olmasıydı. Günün büyük bir kısmında internette olmamızı ve sürekli bağlantıda kalmamızı isteyen birileri daha vardı. Tabii ki dolandırıcılar ve siber saldırganlar. Yaşadığımız bu süreç internet dolandırıcılarının iştahını o derece kabartmış olmalı ki bir kişiye gelen zararlı içerik barındıran ortalama e-posta sayısı günlük on on beş iken Covid on dokuz koronavirüsünün tüm dünyaya yayılmasıyla bu sayı yaklaşık on katına çıktı. Sadece bir bilgisayar ve internet bağlantısına ihtiyaç duyan bu dolandırıcılar evde internet başında olan herkese hedef alacak çeşitli sosyal mühendislik yöntemlerini kullanmaya başladılar. E-posta ve S M S yoluyla oltalama saldırıları, telefon ile dolandırma yöntemleri kullanan bu saldırganların bazıları çizgiyi bir tık öteye taşıyarak Facebook başta olmak üzere çeşitli sosyal medya platformlarına ilan bile verdiler. Peki nedir bu sosyal mühendislik? Sizi bankanıza yönlendirip tüm paranızı çektirdikten sonra tenha bir parktaki bankın altına siyah bir poşetle bıraktırma sanatıdır diyebiliriz. Tıpkı Sazan Sarmalı filminde olduğu gibi.
Son filmdeki gibi dolandırıcılık yapmışsınız. Sazan sarmanı yapmışsınız, doğru mu?
Ya da daha bilimsel bir dille ifade etmemiz gerekirse normalde insanların tanımadıkları birisi için yapmayacağı bir şeyi onlara yaptırtma sanatıdır. Dünyadaki en ünlü sosyal mühendis Kevin Mitnick, güvenlik zincirindeki en zayıf halka insandır demiştir. Çoğu insan doyumsuz tutku, istek ve arzularının esiri olduğunu kabul etmeyip kandırılma olasılığının çok düşük olduğuna inandırır kendini. Sıradan bir sosyal mühendislik kurbanının hikayesini dinlediklerinde de hadi canım sen de çocuk muyuz ki kanalım böyle şeylere deyip kendilerini avuturlar. Ancak davulun sesi uzaktan hoş gelir. Duygusal zekası yüksek ve bir o kadar da yaratıcı bir sosyal mühendis onu öyle bir tongaya düşürür ki ne olduğunun farkına ancak çok sonra varabilir.
Ee Süpermen araba ne oldu? Her şeyde anlaştık. Parayı yarın alıyorum. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Ee, yarın verecekler.
Veya hiç farkına varmaz bile. O nedenle büyük konuşmak yerine uyanık ve etrafımızda olup bitenlerin farkında olmak zorundayız. Unutmamalıyız ki siber saldırganlar bazen kurbanın güvenini sömürerek, bazen de zaaflarından faydalanarak mantıksız da olsa isteklerini o kadar akıllıca sunarlar ki hiçbir kuşku uyandırmazlar. Kandırılmış olabileceğimizi hiç aklımıza getirmeden tıpış tıpış ve hatta bazen coşku ve istekle verilen talimatları bir bir yerine getirerek ve trajikomik ama talimatları başarmış olmanın gururunu bile hissederiz. Aradan biraz zaman geçtikten sonra o hipnozdan kurtulup aklımız başına geldiğinde vay be ben nasıl yaptım bunları deyip kafamızı duvardan duvara vururuz. Neyse, bunları düşünmek bile kötü olduğundan burada durup gelin ne yapıp da bizleri kandırabildiklerine kısaca bir göz atalım ve en azından biraz da olsa farkındalığımızı artıralım. Peki ne yapıyor bu sosyal mühendisler? En iyi yaptıkları şey sahte ve güzel kurgulanmış senaryolar uydurmaktır. Bu amaçla gündemi iyi takip eden saldırganlar insanların en fazla ilgi ya da ihtiyaç duydukları konuyu suistimal ederler. Bunun için inandırıcı senaryolar uydururlar. Bu senaryolar bazen toplumun tamamını ilgilendiren ve gündemde olan Covid on dokuz koronavirüsü, devletin yapacağı destek ödemeleri, kredi kartı ekstrelerinin ötelenmesi ya da yüksek meblağlardaki telefon, televizyon ya da internet faturaları olabilir. İkinci olarak güvenilir bir kaynak kimliğine bürünürler. Sizi polis ya da jandarma görevlisi gibi arayıp arka fonda da telsiz sesi dinleterek güvenilir bir kaynaktan arandığınıza ikna edip uydurdukları çeşitli senaryolarla kandırabilirler.
Ya da bir bankanın şüpheli işlemler merkezinden arıyormuş gibi davranıp hesabınızdan yüklü miktarda paranın olağan dışı bir şekilde bir başka hesaba gönderildiğini ve bunun iptalini isteyip istemediğinizi sorabilirler. Herhalde aranızda aman canım boş ver gitsin paralar diyen yoktur umarım. Tabii ki burada dolandırıcının yapmaya çalıştığı şey menfaatinizi düşündüğüne sizi ikna edip güveninizi kazanmak ve kendi amacını gerçekleştirmektir. Bu nedenle siz de o andan itibaren dolandırıcının komutlarına biat etmeye başlarsınız. Çünkü aklınızdaki tek şey vereceğiniz talimatla paranızın çalınmasını önlemek olacaktır. Dolandırıcı iptali sağlamak için cep telefonunuza bir onay kodu geleceğini söyler ve o kodu okumanızı kibar bir dille sizden rica eder. Gerçekte ise istedikleri onay kodu o an için sizin rızanız dışında kredi kartı bilgileriniz ile internet üzerinde yapılmakta olan bir alışverişe ait işlem onay kodudur. Şayet bu onay kodunu telefonun diğer ucundaki şahıs ile paylaşırsanız kendi rızanızla kendi kartınızdan harcama yapılmasına müsaade etmiş olacaksınız ve bu işlemi kendi rızanızla yapmış olduğunuzdan dolayı maalesef hukuken de bir hak iddia etmeniz mümkün olmayacak. Saldırganların kullandığı diğer bir yöntem ise korku, tehdit ve şantajdır. Sizi hakim ya da savcı gibi arayıp hakkınızda açılan bir soruşturma ya da dava dosyasını mevzu bahis ederek para talep edebilirler. Bu parayı sizden çok gizli bir yöntemle almak amacıyla önce korkutma, daha sonra ise tehdit etme yöntemlerini kullanabilirler. Bir başka yöntemde ise ödül, hediye ya da para önerirler. Olay cep telefonunuza gelen ve bir ödül kazandığınızı belirten S M S ile başlar ve S M S içerisinde yer alan linki tıklayarak açılan formu doldurmanızı ve paranın gönderileceği banka hesap bilgilerinizi ya da kredi kartı bilgilerinizi sizden talep ederler. Ve en sonunda cep telefonunuza gelecek hediye aktivasyon kodunu sorarlar. Aslında bu kod kredi kartı bilgileriniz kullanılarak internet üzerinde rızanız dışında yapılan bir alışverişe ait son onay kodudur. Bu kodu verdikten sonra artık geriye dönüş mümkün değildir. Geçmiş olsun. Son olarak kullandıkları yöntem Truva atı, fidye veya diğer zararlı yazılımları göndermektir. E-posta, S M S veya sosyal medya platformları üzerinden içerisinde tıklanacak bir link barındıran mesajları gönderirler. Bu linki tıkladığımızda bilgisayarımıza veya akıllı telefonumuza zararlı yazılımları kendi elimizle yüklemiş oluruz. Bu zararlı yazılımlar bazen tüm dosyalarımızı erişime kapatır ve fidye ödeyerek açmak zorunda kalırız. Bazen de bilgisayar ve telefonumuzdaki tüm özel bilgilerimizi saldırgana gönderir. Özel bilgiler biraz kapalı bir ifade oldu. Bu nedenle açıklamakta fayda var. Kullanıcı adlarınız, parolalarınız, kredi kartı ve banka bilgileriniz ve daha neler neler. Akıllı telefonunuzla yaptığınız işleri veya telefonunuzdaki kayıtlı verileri düşünerek neler neler kısmını siz değerli izleyicilerimize bırakıyorum. Neyse, Biraz da saldırıları bırakıp savunma hattında neler yapmamız gerektiğini konuşalım isterseniz. Bilgisayar veya akıllı telefonla internete bağlıyken nelere dikkat etmeliyiz? Çok yoğun kullandığımız sosyal medya hesaplarımıza girerken neleri aklımızda tutalım? Veya e-postalarımızı okurken masum mavi renkli linkleri görünce aklımıza neler gelsin? Aslında bu soruların cevaplarını kısa bir süre önce yazdığımız Siber Güvenlik, Savunma ve Saldırı Stratejileri kitabımızda çok daha detaylı bir şekilde anlattık. İsteyen izleyicilerimiz oradan da okuyabilirler diyerek kitabımızın da reklamını yapmış olalım. Ve hemen ardından savunma hattında neler yapacağımızı tek tek özetlemeye çalışalım. Öncelikle e-posta temelli saldırılara karşı nelere dikkat edeceğimizle başlayalım. Birinci ve en temel kural, gelen e-postaya dikkatli bir şekilde bilinçli ve sakin, tekrar ediyorum, sakin olarak yaklaşmak. Gaza asla gelmeyelim, merakımıza yenik düşmeyelim, yalancıların vicdan sömürülerine kanmayalım. Tanımadığımız kişi ve adreslerden gelen e-postalara dikkatli ve şüpheyle yaklaşalım. E-posta ekinde herhangi bir dosya varsa birdenbire dikkat kesilip tavşan gibi gözümüzü kulağımızı açıp kendimize gelelim. Şayet e-posta ekindeki dosyayı açmak zorunda kalırsak da muhakkak boş bir sanal bilgisayar kullanarak açalım. Asla kişisel ve kurumsal verilerimizin bulunduğu bilgisayarları doğrudan kullanmayalım. İçerisinde link ya da yönlendirme barındıran e-postalar bilgisayarımıza zararlı yazılım yükleyebilir. Bu nedenle o mavi renkteki link üzerinde bir kuru kafa olduğunu hayal edelim. Linke tıklayıp tıklamamaya kuru kafayı düşündükten sonra karar verelim. İlla tıklayacağım diyorsak da en azından boş bir sanal bilgisayar ortamında gerçekleştirelim bu tıklama işini. Bağış talep eden bir e-posta varsa aman dikkatli olalım. Temiz kalbimizin ve merhamet dolu vicdanımızın sömürülerek dolandırılabileceğimizi asla akıldan çıkarmayalım. Güvenilir bir kaynaktan geliyormuş gibi görünen ancak içeriği dikkatli okununca hata ya da yanlış bilgilerin olduğu ve bizi başka adreslere yönlendiren e-postalardan uzak duralım. Hani az önce anlattığım o mavi renkteki linkler vardı ya, hah işte onlardan bahsediyorum. O kuru kafalardan. Bir ülkedeki banka hesabında büyük miktarda parası ya da kendisine kalan mirastan büyük bir payı olduğunu belirtip bizden bu paranın bir komisyon karşılığı hesabımıza transferini isteyen olursa kesinlikle inanmayalım. Hatırlayın, bu yöntemin ilk çıkış sahnesi Nijerya'ydı ve kilolarca altınları olduğunu veya büyük bir mirasa konduğunu ama ülke dışına çıkaramadığını iddia eden nice prensler, prensesler ve iş adamları vardı. Tabii ki düzmece olan bu hikayelerin tamamı cebinizdeki kredi kartı bilgilerini almak amacıyla kullanılıyordu. Son zamanlarda ise kendini Suriyeli olarak tanıtan Sözde zenginler ve mirasediler kullanıyor bu numarayı. Unutmayalım, kimse bize durduk yere bir ton para vermek için e-posta yazmaz. Muhakkak planladığı bir çıkarı vardır. Tanımadığımız kaynaklardan gelen e-postaların ekinde sipariş formu var ise asla bunları gerçek bir bilgisayarda açmayalım. Mümkünse boş bir sanal bilgisayar kullanarak açalım. Göndereni belli olmayan, tanımadığımız yerden gelen ya da gönderim şekli şüpheli olan fatura gönderimlerini doğrudan açmayalım. Çok merak edip açmak istersek muhakkak yine boş bir sanal bilgisayar kullanalım. İthalat, ihracat, alım ve satım işlerini e-posta üzerinden yapıyorsak ödeme talimatlarını ve paranın ödeneceği hesabı WhatsApp ya da Skype gibi ikinci bir iletişim kanalını kullanarak karşı taraf ile teyit ettikten sonra işleme alalım. Aksi halde geri dönüşü mümkün olmayan sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Biraz da S M S temelli saldırılara karşı ne tür tedbirler almalıyız, onlara değinelim. Tanımadığımız kişi ve numaralardan gelen S M S'lere ihtiyatlı yaklaşalım. Unutmayalım ki bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. S M S'ler ile gelen linkleri kesinlikle tıklayıp açmayalım. Hadi duramadık ve o mavi metnin üzerine tıklayıp açtık. Açmasak daha iyi olurdu ama hadi açtık. En azından açılan sayfaya asla kişisel ya da özel bilgilerimizi yazmayalım. Unutmayalım ki çıkan her kanunu, yayılanan her haberi, gelişen her olayı, yeni trendleri, toplumun ilgi odaklarını bizden daha fazla dolandırıcılar takip etmektedir. Bu nedenle kampanya, ödül, hediye, kredi kartı komisyon iadesi gibi S M S'lere karşı çok dikkatli olalım. Bizden kullanıcı adı, parola, şifre, kredi kartı numarası, PIN kodu isteyen ve ayrıca cep telefonumuza gelen onay kodunu talep eden kişilere kesinlikle bu bilgileri vermeyelim. Hadi gelin son olarak da sosyal medyada yer alan ilan ve paylaşımlara karşı nelere dikkat etmemiz gerektiğini açıklayarak biraz daha savunma hattımızı güçlendirelim. Sosyal medyada yazılan her bilgi ya da haberi doğru kabul ederek hareket etmeyelim. Sosyal medyada paylaşılan pek çok içeriğin yanlı ya da yanlış olabileceğini daima hatırımızda tutmalıyız. Yani kısaca her sakallıyı dedemiz sanmamalıyız. Ürün satışı ile ilgili bir reklama rast geldiysek bu ürünü almayı çok istesek dahi reklamın üzerine tıklayıp yönlendirdiği adresten değil de bildiğimiz ve emin olduğumuz bir online alışveriş sitesinden yaparsak riski azaltmış oluruz. Tanımadığımız kişilerden gelen arkadaşlık tekliflerine mesafeli olmalıyız. Bize doğrudan mesaj ile ulaşarak çeşitli amaçlarla talepte bulunan kişilere karşı çok dikkatli olmalıyız. Çeşitli link ya da dosya gönderenlere, bu link ve dosyaları paylaşmamızı isteyenlere karşı ihtiyatlı olmalıyız. En yakın arkadaşımızın sosyal medya hesabı çalınmış ya da birebir kopyalanmış olabilir. Bize tanıdık bir kaynaktan sıra dışı bir istek geldiğinde muhakkak o kişiyi cep telefonu gibi ikinci bir kanaldan arayarak gelen talebi teyit etmeliyiz. Sosyal medya hesaplarımızın kötü niyetli kişilerin eline geçmemesi için otel, kütüphane ve internet kafe gibi herkesin kullanımına açık bilgisayarlarda asla ve asla kullanmamalıyız.
Tabii bu kurala herkesin kullanımına açık ortak kablosuz ağları da dahil edebiliriz. Ve son olarak sosyal medya hesabımıza ya da e-posta hesabımıza girişlerde iki faktörlü doğrulama sistemini kullanmalı ya da güvenliği sağlanmış ve doğrulanmış cihazlar üzerinden girmeliyiz. Diyerek bu videomuzu da burada tamamlayalım. Son olarak sizlerden ricamız siber suç ve siber zorbalara karşı güvende olmak için anlattıklarımızı en yakınınızdaki arkadaşlarınız ve çevrenizle paylaşmanız. Unutmayalım ki mutluluk gibi bilgi de paylaştıkça artar. Bir sonraki bilgilendirme ve bilinçlendirme videomuzda görüşmek üzere. Evde ve güvende kalınız.